Altın bir ineğe tapmak gibi.
Evet. O kadar da değil canım. Yani siz de o kadar da değil.
Hayır yani eşyaya tapınmaktan bahsediyorum.
Estağfurullah yani.
Yani şimdi o yani Diyanet mesela türbelere gidin mum yakmayın diye feryat ediyor.
İnsanların saygısından bahsediyorum.
<laughs> İnsanlar yine gidip türbelere mum yakıyorlar. Yani bunu bu halk inancıdır. Kaldırmak mümkün değildir ve bana göre yani bu beyhude gayret, çünkü kimse inanmıyor. Yani Tokat'ta ben bir iki tane türbe için insanlara dedim bakın burasının hiçbir hadi türbeye gitmesi, mum yakılması yanlış bir adettir ama işin kötüsü orada türbede yatanlar da dedim sıradan Moğolların işgal askerleri. Yani Perşembe günü kadınlar yine gidiyorlar, yani bunu anlatamıyorsunuz. Yani
Sen karbon 24 mü dedin?
yok karbon 14 değil karbon 24 yapsan yine bir şey olmaz dedim.
Efendim Sayın Hale Turgut Alp, teşekkür ederim ama hiç bir yanalmış şişlik falan yok, bir problem de yok. Teşekkür ederim ama ilginize. Evet. Çöküşe dönelim, çöküşe.
Çöküşe.
Yani
Yani Viyana falan çabuk bozulsun da dönelim geri,
Viyana bozgununa.
bir yana bozma.
Sevr'e gelelim.
Sonra Sevr'e gelsek program bitir.
Sevr öyle uzun konuşuruz ki.
Şimdi
Fakat demin Sevr dedim, birkaç seyircimiz o kitapların Sevr olduğu ne malum dediler. Tarih Kurumu ver dediler. Kardeşim Siyasal Bilgiler Fakültesi yayını. Siyasal Bilgilerin. Buyurun.
Her dilde de var bu.
Evet. Fransızcası da vardır, İngilizcesi de vardır. Ve ilk baskısı da nerede yapılmış biliyor musunuz? Türkiye'de. Konya.
Öyle mi?
Konya.
Aa, ben kesin Paris'te yapılmıştır diye düşünüyorum.
İlk baskısı eski Türkçesi Konya'dır. Eski harflerle olanı. Konya'dır.
Osmanlıcası.
Osmanlıca baskısı Konya'dır ilk baskısı.
Osman. Hayır ama ilk herhalde Paris'te basılmıştır.
Bu tam tercümesi. Onun fotoğrafını verdim ben, o kapağını. İlknur Hanım koyarsa ya Sevr'in bir kapağı olacaktı. Ne baskısı unuttum. Bende var ilk baskı onun çünkü. Şimdi görürüz.
Tamam.
Bulabilecek miyiz?
Çöküşe gelelim bu arada.
Efendim?
Çöküş.
Evet, şimdi ilk gün bulana kadar
İlk gün bulamadın galiba ilk gün. Evet.
yani Viyana kuşatması önemli bir dönüm noktası olarak görülür. Gerçekten de önemli bir rolü vardır.
Birincisinden mi ikincisinden?
İkincisinin yani Merzifonlu Kara Mustafa Paşa
Erhan diyorlar ki kaynak bildirerek anlatın diyorlar konuları.
Ha, buldu. Evet, Sevr.
neye?
Şey.
Evet, Sevr ne baskısı? Bunun altı gözüküyor mu İlkgün Hanım? Aşağı tarafı.
1920.
Aşağı tarafı.
Evet, nerede?
Yok mu? Yokmuş alt tarafı.
Burada hiçbir bilgi yok ama.
Bu bende var. Bu ama şey baskısı galiba, evet. Bu yabancı baskısı. İngilizcesi çünkü. Ama ismi enteresan. Barış Anlaşması.
Onlara göre barış.
Evet. Barış Anlaşması.
Ama yani onlara göre değil, official şey o, titre o.
Yani resmi adı diyorlar. Yahut çöküşe dönemiyoruz. Yavuz gene reklam işareti veriyor.
Tamam, bu sefer reklamdan sonra.
Son bir soruya cevap. Kaybettim galiba.
Heh. Acayip bir isim, ismi okuyamıyorum. Osmanlı dönemi Kudüs İsimli kitap Kültür Bakanlığı'ndan çıktı efendim. Bir şirket, bir müze işbirliği ama Kültür Bakanlığı yayındır. Osmanlı döneminde Kudüs. Ve İsrail falan da bir sergi açmıştı o zaman. Fotoğraf sergisi. Banka, Bakanlık ve İsrail beraber yapmıştı efendim onu. Kudüs Müzesi ile beraber çok güzel fotoğraflar vardı içerisinde.
Bu çavuşun bulunduğu fotoğraf.
Hayır, o değil.
Değil mi?
O değil. Efendim kısa bir reklam arası, inşallah çökecek, geleceğiz çöküşe ama gelemiyoruz.
Şimdi ona laf
Şimdi biraz
O birazdan gelecek.
gelecek. İnşallah çok şey geleceğiz ya.
Evet.